Algoritma bir problemin çözümüne yönelik olarak üretilen bilgisayar programı ile ifade edilip çalıştırılabilir sıralı adımlar seti olarak tanımlanabilir. Daha basit bir deyişle herhangi bir işi yapmak için adım adım uygulanan kurallar dizisine algoritma denir. Algoritmaların ifade edilebilmesi için akış şemaları ya da sözde kod olarak ifade edilen biçimsel kurallar kullanılır. Bu sayede algoritmaların programı yazacak herhangi bir programcı tarafından anlaşılması sağlanabilir. Örneğin eğer A büyük B ise C eşittir 9 şeklinde ifade edilen bir sözde kod herhangi bir programlama dilinin kurallarına göre kolaylıkla ifade edilebilir. Bir algoritmanın en önemli özellikleri ise giriş verisine karşılık çıkış bilgisinin mutlaka bulunması, sonlu sayıda adım içermesi ve her türlü alternatifin düşünülerek sonuca ulaştığının garanti edilmesidir. Eğer sonlu sayıda adım ile sonuca ulaşılamaz ise istenmeyen sonsuz döngüler, eğer bütün alternatifler düşünülemez ise belirsiz durumlar ortaya çıkabilir ve algoritmanın sonunda bir sonuca ulaşılamaz. Bu özelliklerin yanına yanılmazlık ve başarım da eklenebilir. Algoritmaları ifade etmek için kullanılan simgesel gösterimlerin başında akış şeması gelmektedir. Akış şeması tasarlanacak bir algoritmanın şekilsel olarak ortaya konulmasına olanak sağlar. Yani akış şeması bir çeşit algoritma tanımlama dilidir. Ancak burada dikdörtgen, baklava dilimi, elips gibi simgesel işaretler kullanılır. Ekrandaki şekillerin hangi amaçla kullanıldığını bilmek temel seviye için yeterli olacaktır. Programın nereden başlayacağını belirtir. Bağımsız bir algoritmada bir tane olmalıdır. Programın nerede sonlanacağını gösterir. Programın sonlanacağı birden fazla yer olabilir. Bu sebeple bu simge algoritma içerisinde birden fazla yerde kullanılabilir. Fakat olabildiğince bir tane dur simgesi kullanılmasına gayret edilmelidir. Klavye, mouse gibi birimler üzerinden programın içerisine veri aktarmak için kullanılır. Bu simgenin içerisine girilen verilerin saklanacağı değişken isimleri yazılır. Dikdörtgen şeklinde olan işlem simgesinin içerisine yapılacak işlemin ne olduğu yazılır. Aritmetik hesaplama, atama gibi işlemler burada yapılır. Ekrandaki bu işlem sayı giriş değerine 1 ekler. Eşittir operatörünün sağındaki işlem solundaki değişkene atanır. Yani sayı giriş değeri 5 ise bu işlemden sonra değeri 6 olmuş olur. Belirli bir koşula göre farklı işlem yapılacağı zaman kullanılır. Yani dallanacak iki yönü vardır. Karşılaştırma koşulu hangi yöne doğru olacağını belirler. Dallanacak yönün koşulun hangi durumunda olacağı belirlenir. Ekranda göstermek, yazıcıda çıkış almak gibi işlemlerde kullanılır. Bu simge bir simgedeki işlem bittikten sonra program akışının nereye yönleneceğini belirtir. Karşılaştırma simgeleri hariç işi biten bir adımda yalnızca bir yönlenme yapılabilirken bir simgeye birden çok yerden gelinebilir. Öğrendiklerimizi daha iyi anlamak için bir örnek çözelim. Ekrana 15 defa merhaba yazdıran programın akış şemasını çizelim. Öncelikle adım adım neler yapmamız gerektiğini yazıp bu adımların hangi akış şeması sembolüyle ifade edilebileceğini belirtelim. İlk olarak başla komutuyla başlamalıyız. İkinci olarak bir i değişkeni tanımlayıp 0 değerini veriyoruz. Bunu neden yaptığımızı birazdan anlayacaksınız. Üçüncü adımda ekrana merhaba yazdırıyoruz. Dördüncü adımda i değerimizi arttırıyoruz. Yani i değeri bize merhaba kelimesinin kaç defa yazıldığının bilgisini vermiş olacak. Merhaba kelimesini 15 defa yazdırmamız gerektiği için 5.
Adımda i değerinin 15 olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer 15'ten küçükse 3. adıma tekrar dönmesi gerekiyor. 15 değerine ulaşmışsa bir sonraki adım olan programın sonlandığı dur komutuna gelmesi gerekiyor. Şimdi bu adımları akış şeması sembolleriyle gösterelim. Birinci adımda başla simgesini kullanmamız gerekiyor. İkinci adımda bir i değişkeni tanımladığımız için işlem simgesini kullanmamız gerekiyor. Üçüncü adımda ekrana yazdırma işlemini yerine getirebilmek için yazdır simgesini kullanıyoruz. Dördüncü adımda i değerini arttırmak için işlem simgesini kullanmamız gerekiyor. Beşinci adımda i değerinin 15 olup olmadığını kontrol edeceğimizden karşılaştırma simgesini kullanıyoruz. Bu simge içindeki işlemle birlikte i 15'ten küçük mü sorusunu içermekte. Karşılaştırma simgesinden gelen yanıt evet ise üçüncü adıma geri dönüyoruz. Eğer yanıt hayır ise program bir sonraki adıma yani dur simgesine yönlenmesi gerekiyor. Şimdi bu simgeleri ok işaretleriyle birleştirip akış şemamızı tamamlamış oluyoruz. Konuyu daha iyi pekiştirmek için ekrandaki videoları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.